Abla, Ozan sana ne zaman evlenme teklif edecek?
Nazlı!
E tamam, ben bir şey demedim.
Sen git kapıya bak bakayım.
Baş üstüne hanımefendi.
Merhaba tatlım. Aa, merhaba efendim. Hoş geldin yavrum. Çok teşekkür ederim. Kızlar açılın açılın açılın. Size çok önemli bir şey danışmam lazım.
Ne oldu?
Bir sorunum var.
Nedir?
Bakın anlatacağım ama öyle sonradan dalga geçmek falan yok. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Söz?
Söz.
Söz. Heh, gelin. Burak tutturdu illa annenle babanla tanışmak istiyorum diye. Ben de tamam dedim.
Tamam mı dedin?
Hı hı, tamam dedim. Ya zaten ne zamandır sıkıştırıyordu. Zamanında annemle babam İstanbul'da yaşıyor dediğim için daha fazla kıvıramadım.
Peki ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Buldum. O zaman kendinle sihirli anne baba yarat, onları tanıştırırsın.
Olmaz. Böyle bir yetkim yok. Ha, olsa bile Honos izin vermez.
O zaman anneye baban rolünü yapacak gerçek birilerini bulmamız lazım.
Ha, evet bu olabilir. Ama kimden rica edebilirim ki annem rolünü yapar mısın diye?
Müstesna teyze!
Efendim yavrum?
Lütfen.
Lütfen!
Ben katiyen rol neyin yapamam kızlar, kusura kalmayın.
Müstesna teyze lütfen, bu benim için çok önemli. Gerçekten yardımınıza ihtiyacım var. Beni kırmayın.
Yavrum ben de yardım etmek isterim elbet. Ama beceremem, ben her şeyi mahvederim.
Aa, ama Burak Hoca zaten Müstesna teyze benim doğum günümde görmüştü.
He ya.
O zaman biz de Müstesna teyzeyi Burak Hoca'nın tanıyamayacağı bir şekle sokarız.
Peki biz tanıyabilecek miyiz?
Öyle değiştireceğiz ki biz bile tanıyamayacağız.
Ay, ay yok kızlar, ben hele canlanırım.
Hiçbir problem olmayacak, söz veriyorum.
Ne diyeyim bilmem ki.
Lütfen!
Lütfen.
Ah sizin bu güzel hatırınız yok mu? Oldu da. Baba kim olacak?
Baba da ben olurum.
Müstakil amca?
<laughs> İstemeden kulak misafiri oldum. Eğer Selena kızım uygun görürse... Müstesna Hanım'a eşlik etmek benim için büyük bir şereftir.
Ekrem'cim.
Efendim hayatım.
Şöyle yatağa gelsene yanıma.
Yatağa mı geleyim?
Hı hı.
İşte geldim.
Ne düşünüyorum biliyor musun?
Bana hanidir masaj yapmadığını mı?
Yok canım, ne alakası var? Babamı düşünüyorum. Yani babamın müstesnaya olan ilgisini nasıl azaltabiliriz diye düşünüyorum.
Nasıl yani?
Yani işte onu ben de bulamadım. Yani sen de benimle beraber düşün diye söylüyorum hayatım. Yani ne yapıp edip babamı müstesnadan uzaklaştırmalıyız, anladın mı?
Hayatım bence biraz abartıyorsun.
Abartıyor muyum? Ay sen bu işi şaka zannediyorsun galiba. Adam delirdi diyorum sana. Kadını bir yerde kıstırsa evlenme teklif edecek diyor. Ödüm patlıyor.
Aslıcığım bu çok manasız bir tepki.
Manasız.
Evet, babanla müstesna birbirlerini seviyorlarsa bırak evlensinler. Ayrıca babanın mutlu olması seni de mutlu eder, öyle değil mi?
Değil mi? Değil mi? Doğru söylüyorsun. Düğünü Çırağan'da falan yapalım o zaman.
Olabilir.
<laughs> Bütün sosyeteyi de çağırırız. 60'ından sonra Azam babamla hizmetçimiz Müstesna'nın düğün törenlerinde sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız diye bir de kart bastırtırırız ha?
Yani.
Yani sen beni delirtmek mi istiyorsun?
Ne münasebet karıcığım?
Yok yok, kesin beni delirtip tımarhaneye tık tık tıktıracaksın değil mi? Sonra da sevgililerini bu evi kek fırınına çevireceksin.
Hayatım yine mi kek?
Ah, hayatım mı? Sen bana niye hayatım diyorsun? Hem sen ne ara buraya geldin? Çık bakayım yatağına hadi, hadi.
Sen gel dedin Aslıcığım.
Şimdi de git diyorum Ekremciğim. Git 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 git. Yürü yürü. Biliyorum biliyorum. Sizin hepinizin niyeti beni delirtmek değil mi? Evet. Sen, babam, çocuklar müstesna. Ama benim cesedimi çiğnemeden asla o düğünü yapamayacaksınız, anladın mı? Hayırdır müstesna?
Ne gibi Aslı Hanım?
Son günlerde pek şıksın da onu diyorum.
Çarşı market alışverişine gideceğim de onun için. Siz dışarı çıkmayacak mıydınız?
Aha, çıkacağım, çıkacağım tabii de düşündüm ki çarşıya çıkmadan önce müstesnacığımla oturayım, biraz sohbet edeyim, kendime geleyim dedim.
Sohbet. Ben mi?
Evet, niye şaşırdın ki? <laughs> Hadi gel salona geçelim de biraz sohbet edelim.
Aslı Hanımcığım, siz benimle pek sohbet etmezdiniz de ondan şaşırdım.
<laughs> Olur mu müstesnacığım öyle şey, olur mu? Şu koskoca evde senden başka dertleşecek kimim var benim ha?
Aslı, hadi gitmiyor muyuz alışverişe?
Gideceğiz kızım, 5 dakika bekle, müstesna teyzenle sohbet ediyoruz.
Sohbet mi? Müstesnayla mı? Ay ya bırak hadi gidelim.
<laughs> Kıvılcım. Bu kadın anneannen olsun ister misin?
Aman Allah korusun Aslı.
Ya o zaman sık boğaz etme beni. Git dışarıda bekle, 5 dakika sonra geliyorum canım. Ha. <laughs> Ay çocuk işte müstesnacığım, sabırsız oluyor bunlar, sabırsız. <laughs> Nerede kalmıştık canım?
Ben bir yaşıma daha giriyordum, orada kalmıştık Aslı Hanım.
Ay, ay çok alemsin komik kadın. Ha, onu diyordum. Şu koskoca evde dertleşecek senden başka kimsem yok benim.
Öyle mi? Eksik olmayın Aslı Hanım da. Nedir ki sizi böyle sıkıntıya sokan?
Yok aslında öyle sıkıntı sayılmaz da. Babam kafama takılıyor son zamanlarda.
Ne oldu ki Müstakil Bey'e? Hasta filan mı?
Bakıyorum çok ilgilendin.
Efendim?
Yani şey, çok şükür hasta filan değil de işte. Ay annemle ayrıldıktan sonra çok yalnız kaldı adamcağız.
Anlıyorum. Yalnızlık zor tabii.
Zor, zor tabii, zor olmaz mı? Yani babama bıraksan yarın yarından sonra birini bulup evlenecek hemen ama işte.
Aması ne ki?
Ay müstesnacığım, bazı kötü alışkanlıkları var babamın. O yüzden hiçbir kadın onunla evlenmek istemiyor.
Kötü alışkanlık mı? Ne gibi?
Ay böyle şeyler söylenmez tabii öyle kolay kolay. Ama sen yabancı değilsin müstesnacığım. Sana söyleyebilirim rahat rahat. <laughs> Kumar.
Kumar mı?
Ay kumara çok düşkün müstesna, ne bulsa. Toto, loto, at yarışı, horoz dövüşü, önüne ne gelirse oynuyor canım, ne gelirse. 4 tane apartman parasını yedi bitirdi. Ay tabii yani böyle evinin rızkını kumarda kaybeden adamla kim evlenmek ister müstesna, kim kim?
Vah vah! Ha, anladım. Aklınca bana Müstakil Bey'i kötüleyecek. Dur bakalım Aslı Hanım, kim kime oyun oynuyor? Vallahi doğru söylüyorsunuz Aslı Hanım da kumar oynamak riske girmeyi sevmek demektir. Kimi kadınlar da riske girmekten korkmayan erkekleri severler.
Kafama takılan başka şeyler var benim.
Mesela?
<laughs> Mesela <laughs> karıya kıza düşkünlüğü.
Ya.
Ya annem de zavallım o yüzden terk edip gitti zaten. Ay huy işte, ne yapacaksın? Menziline bir tane dişi sinek girse antin kuntin yapıp tavlıyor onu. <laughs>
Ama erkek dediğinde azıcık çapkın olur be Aslı Hanımcığım.
Öyle değil mi?
Tabii canım. Hem demek ki adamda iş varmış ki o kadar kadın kız peşinden koşuyormuş.
<laughs> Ay müstesna. Zaten ben bunları öylesine anlattım müstesna. Bunlar sorun değil ki. Asıl sorun ay küçüklüğümden beri içimde ukdedir. <laughs> Dayak. <laughs> Sorma. Annemle evliyken günde 3 posta evirir çevirir döverdi kadını, döverdi, tutamazdım. Şimdi boşandılar. Haftada bir iki gidip gene dövüyor, tutamıyorum. Ay bir de güreşçi adam kodumu oturtuyor. Eli nasıl ağır.
Ama Aslı Hanım, biz kadınlar da bazen dayağı hak ediyoruz vallahi be.
Ne? Ciddi misin sen? Sen hangi yüzyıldan kaldın müstesna? Yeter be ha!
Ne oldu Aslı Hanım? Yanlış bir şey mi dedim? Ne güzel dertleşiyorduk.
Ay, ay, miyavlayıp durma artık karşımda. Yeter be. Seninle dertleşen de kabahat zaten. Ben çıkıyorum alışveriş. Ay delirttin beni. Ay.
Ya. <laughs> Aslı Hanım nasılmış müstesnaya oyun oynamak?
Ne oldu Müstesna teyze? Neden gülüyorsun?
Yok bir şey canım, yok bir şey.
Müstesna teyze, bugün niyeyse çok şık olmuşsun. Kimin için bakalım bu hazırlık?
Yok canım, ne hazırlığı, öylesine. Maksat Selena Hanım kızım oğlanın karşısında zor duruma düşmesin. Müstakil Bey daha hazırlanmadı galiba.
Hazırım hazırım, geldim Müstesna Hanım. Ama ne kadar hazır olursam olayım sizin yanınızda hep sönük kalacağım.
<laughs> Aman estağfurullah, siz de pek iyisiniz maşallah.
Bence birbirinize çok yakıştınız.
Evet, gören de gerçekten karı kocalar zannedecek.
İnşallah. Yani inşallah şu kızın işini hallederiz. Yani yüzümüze gözümüze bulaştırmadan diyorum. Unutmadan şu yüzükleri takalım. Müstesna Hanım, lütfen uzatır mısınız elinizi?
Ne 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 ne.
<laughs> Ay bakın hele şu yaramazlara. <laughs>